Bugün P U B G oynuyoruz. Şimdi başlayacak oyuna arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık dilimiz uzun olabilir ama bir şey olmaz. Hayır, Arkadaşlar şimdi birazcık buradayım. İki parçasım kim olacağını bilmiyoruz ama. Hiç oldu. Arkadaşlar birazdan uçağa binebiliriz belki. Biraz mı birazdan?
Arkadaşlar ben e, Tuğba'nın kardeşiyim. Ay, ay, pardon biraz benim beyin gitti pardon.
Aa, abim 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 birazcık dedi.
Pardon. A, abisi, abisi benim beyin gitti. Kanalımın adı Kerem'in Özel Kerem'in Özel, Kerem'in Özel kanalına abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Çok çok uğraşıyorum. Tam elli altmış videoya yakın video elli altmış videoya yakın video attım.
otuz sekiz o.
Arkadaşlar bana da bana da abone olun. Benim bana bana hiç de birisi abone olmuyor.
Tuğba yedi abone var, ne alaka? Neyse arkadaşlar ve ayrıca otuz dört aboneyiz. Bu senelik hedefimiz elli abone. Lütfen kanala abone olun.
O kadar yükseklerden uçma.
Kardeşimin kardeşimin de hedefi on iki abone. on iki abone olursa kardeşim çok mutlu olur.
Kerem o kadar yükseklerden uçma.
Ama o ben bakıyorum.
Ya Yusuf neden duruyorsun? Arkadaşlar özür dilerim ama, ama birazcık durdurmam gerekiyordu.
Tuba atla.
Yusuf, Yusuf abime bir şey dedim.
At. Atla. Hmm, tamam.
Evet arkadaşlar atlıyorum. Ama arkadaşlar abime de bana da abone olun.
Arkadaşlar ben niye elli abone olmak istediğimi açıklayayım. elli abone olunca canlı yayınlar açmaya başlayacağım. Çünkü elli abone olan kişi canlı yayın açıyor.
Arkadaşlar bana iki, iki yüz abone olsanız ben de, ben de çok da sevinirim. Çünkü sessiz olun. Evet arkadaşlar abime birazcık bir şey dedim. Evet arkadaşlar başlıyorum oyuna.
Az önce birisi abone oluyor.
Arkadaşlar.
Tuba bir dakika.
Evet arkadaşlar birazcık daha şey, şey yaptım çünkü abim yüzünden.
Acaba siz benim videolarımda ne yapıyorsunuz?
Ben ne yaptım ya?
Neyse.
Yusuf abi. Abi sessiz olun. Hani çalışmayın demiştim size.
Sen de benim videolarımda konuşmayacaksın.
Tamam.
Zaten bugün video gelecek, onu söyleyeyim. Dün attım, bugün de geldi.
Tamam. Evet arkadaşlar bir şeyler bulmaya başladım gerçekten. Değil mi abi?
Oh ya. Şu anda ben burada olsam altı kişi kaldı.
Arkadaşlar abimin de böyle oyunu var. İkisi de bazen birlikte oynuyoruz.
Bazen. Tabağı çek. Tabağı. Tabağı adamlar tabancayla tabancayla.
Arkadaşlar ben öleceğim dedik. Birisi, birisi beni öldürecek. Çabuk, çabuk bana yardım edin. Arkadaşlar bana lütfen çok da olun. Lütfen, lütfen. Abi sen, sen ben oynamıyorum. Abim, abim oynamıyor diyeceğim. Sen de tamam arkadaşlar. Tastım oynuyor diyeceğim. Arkadaşlar abi, abim oynamıyor. Ben oynuyorum. Şurada bir tane araba buldum. Bineceğim. Neyse. Buradan sürüp gitmem gerekiyor hemen. Oh, dur. Evet arkadaşlar çıktım arabadan. Evet arkadaşlar suya katıklarım bence birisi olabilir bu da. Abi.
Sakatlandım ben.
Arkadaşlar ben ben öler, ölersem beni beni göreceksiniz. Çok da çok da güzel bir şeye düşeceğim.
Tabi onu herkes biliyor oyunda. O yüzden gerek yok.
Hayır düşeceğim.
Bombayı at.
Bomba yapar mı? Yusuf abi, abi durmayın dedim.
Arkadaşlar şimdi evden çıkıyorum. Arkadaşlar çiçek çıktım evden. Hayır ya.
Evet,
Ne oldu? Öldü. Arkadaşlar öldürdüm adamı. Evet arkadaşlar oyunu ben çok da beğeniyorum bu, bu oyunu. Arabamı ben nereye? Evet arkadaşlar hala ben, ben oynuyorum ama nerede diye bulamıyorum. Buldum bence. Buldum işte. Ateş edeceğim. Evet arkadaşlar ediyorum. Evet arkadaşlar. Abim de olabilir.
Tuğba ben altı aboneden on bir aboneye geçtim. Köyde bir video çektiydim <laughs> o yüzden.
Ah!
Senin kanalına devam edelim mi?
Heh, öldü. Hala adam, adam çıkıyor gerçekten.
Yani.
Arkadaşlar her yerden adam, adam çıkıyor değil mi? Arkadaşlar bana da çok da olun. Abime de herkese çok da olun.
Son seksen bir kişi kaldı. seksen bir kişi de ölün. Ay, son yetmiş dokuz kişi kaldı. yetmiş dokuz kişiyi de öldürünce kazanıyorsunuz. Tabii o biraz zor ama benim gibi pro bir abin anlamak biraz zordu. Geldi.
Abi öldü şunu. Ben sizin aranıza Abi bana gel. Ben oynayacağım.
Konuşursan anlarlar. Daha çok haber olmadı.
Sen, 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 sen haber çek.
Ben çekiyorum.
Ya işte senin kanalına abone olsun diye yapıyorum.
Ben, benim, benim de. Evet arkadaşlar, adımı öldürdüm. Sidik de diyorum.
Bu da annemlerin odasına gece ortada yaparız.
Arkadaşlar çok da güzel bir yer bulmam gerekiyor. Araba da bulamıyorum bir de. Suda araba diye var, ben de onu takip ediyorum.
Kaç kişi kaldı oyunda?
Az kişi kalmıştır.
Ne kadar?
O kadar var. Oyun, oyun görmedim ben.
yetmiş kişi kalmış.
Arkadaşlar araba, araba bulamadığım için yürüyerek gideceğim.
Tuba bir sürü kişi var oyunda. Hepsini öldüremeyebilirsin değil mi Kerem?
Evet ama başkaları birbirini öldürür.
Kaç tane leş aldı bu?
Yusuf benim benim ekibim de var.
Yediler.
Tuba yedi leş aldı. Kim bilir bir yerlere. Kimseyle kalsın mı?
Evet arkadaşlar. Üç kere şey yaptım çünkü işi de abimin yüzünden.
Acaba bilmiyorum ben bir maçta kaç kere yapıyorum. Bir düşüneyim. Bir videoda kaç kere yapıyorum. on altı keze yakın ya.
Arkadaşlar.
on altı kez videoyu durduruyor.
Kimin yüzünden? Allah ben ne yaptım ya?
Ses çıkartıyorsun.
Ben buraya yedim.
Arkadaşlar çok da iyi şey yapacağız. Yusuf. Yusuf ters. Evet arkadaşlar çok da güzel oynayacağız biz şimdi. Birazcık ben tutmadan da gidebiliyor. Ben de tutmuyorum sandık. Gidiyor kendisi.
Ay.
Abi. Evet arkadaşlar. Bana çok da olarsınız. Ben çok da mutlu olayım. Bir de abime ertesi abi Allah. Ben
Ben ne?
O benden. Arabaya bindim. Gelsin hemen.
Ne bindi? Binsene. Arkadaşlar bilmiyor.
Bindi bindi. Bindi bindi.
Ha bindi. Arkadaşlar bindi, biz de gidiyoruz şu anlık. Birlikte. Çünkü o benim şeylerden yatıyor.
Takım. Takım hızlı git.
Takım, takım artısım bu, bu benim. Bu yüzden de bilmiyorum ben.
Tuba hızlı git hızlı.
Evet. Sidik bu sürsün arabayı, ben de oturayım. Sürsene.
Sürmüyor.
Arkadaşlar lütfen bir şey, bir şey deyin şuna ya. Sürsün işte ya. Neyse ben süreceğim arkadaşlar.
Tuba seni koruyor.
Hmm. Evet arkadaşlar. Abi sesliyi de çıkartabiliyorum ben o yüzden. Allah'ım. Sidik. Evet. İniyorum sidik. Çünkü sidik ben işe gideceğim. İşe girmem gerekiyor.
Neresi de var?
İşe diyeceğim. Dışarıdan bir şeyler alacağım ben arkadaşlar. Hı. Evet arkadaşlar. Evrende bir şeylerim bitti. Hayır ben beni bıraktı. Bak. Beni bıraktı ya. Böyle. Ya beni. Evet arkadaşlar. Çok onları düşmem gerekiyor. Çabuk. Gel buraya. Otur. Evet. Gidelim. Gidiyoruz işte.
Arabanın
Neden?
patlayacak.
Ya beni. Evet arkadaşlar. Çok onları düşmem gerekiyor. Çabuk. Gel buraya. Otur. Evet. Gidelim. Gidiyoruz işte.
Arabanın
Neden?
patlayacak.
O zaman ilk başlasın ne olacak?
Yani.
Arkadaşlar şimdi kaybederiz. Araba patlamadan ineceğiz biz.
Evet.
Ama belki arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Birazdan başlayalım. Aa, çok güzel ha. Öyle olsun işte. Arkadaşlar gidiyoruz.
Sen oğlum. Oğlum.
Yolda şu anlık.
Ben olsam orada kırk otuz iki kişi falan çıktıydı.
Haritada
Eskiden P U B G oynuyordum.
başta bir yere gidiyoruz.
Oynardım.
Arkadaşlar.
Berat abim, hatta Berat abimle oynuyordum.
Arkadaşlar ben
Berat abimle arabada giderken
ne?
arabadan çıkıyordum. Hiç onu iki kez hiçbir anı unutmadım. Bunu iki kez aynı anda yaptım Berat abimle çıkışta.
Hmm, dövdü mü seni?
Ve
Yok dövemedim babam vardı sanırım.
hı.
Ee, Berat abim bizim Miraç diye bir çocuk var. E, futbol oynamaya başladı. Ben ondan oyun oynadım geçen.
Var sizin Berat abi çok Miraç abi
Kaç kaç bitti biliyor musun?
Hadi.
çok güçlü. Adam bir adam bir hafta kendini soktu boksa.
yedi sıfır.
Kim?
yedi sıfır yendim o adama.
Ha.
Adam sadece dalıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Sadece topu koşuyor.
Peki ya e, bak Berat ben Miraç'ın en büyük yenilgisi sana söyleyeyim.
on iki.
Yok yenilgisi. Abi de her karşı ama en iyi modda. Bir de hangi kart artı ikizlerden hangi varsa kalecisi de üç kart yok.
This arkadaşlar. Ben sandık kendimi yapıyorum.
Palyaço.
Çok da seviyorum kendimi.
Palyaço var ya.
Şimdi ikisini de yeniyorum.
Daha
Hem Miraç'ı hem de Berat'ı tek
Canlı yayındaki insanlar var ya. Selamun aleyküm anne. Çak.
Arkadaşlar videomuz bitti. Artık abone, abone olmayı da unutmayın siz. Abone olun bana.